Türkiye, son dönemde bölgesinde yürüttüğü terörle kesintisiz mücadele stratejisi kapsamında Irak'ta bulunan P K K terör unsurlarına yönelik son yılların en kapsamlı operasyonları olan Pençe Kartal ve Pençe Kaplan operasyonlarını gerçekleştirdi. Bu harekatlar, terör örgütü P K K'nın Suriye ve Irak üzerinden Türkiye'ye sızma girişimlerinin artması ve bölgenin bir kez daha istikrarsızlaştırılmasını engellemek amacıyla icra ediliyor. Yani amaç, Türkiye-Irak sınırı boyunca oluşturulmaya çalışılan terör koridorunun engellenmesi. Türkiye, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarıyla Suriye'de kesintiye uğrattığı terör koridoru girişimini Irak sahasında da engellenmesi stratejisi çerçevesinde söz konusu harekatları icra ediyor. Bu harekatların yapılmasında Irak'taki terör örgütü varlığına Bağdat Merkezi Hükümeti ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin bir askeri tedbir geliştirememiş olması da büyük bir etken. Özellikle terör örgütü DEAŞ'ın Irak'taki varlığına yönelik büyük çaplı askeri harekat düzenleyen Irak yönetiminin Kandil'deki P K K varlığına yeterli önlemi almadığı ya da buna kapasitesinin yetmediği gözlerden kaçmamalı. Türkiye'nin iki bin on beş sonrası bölgede yürüttüğü terörle mücadelesinin etkileri terör grupları üzerinde büyük etkiler yaratırken bir yandan da özellikle terör örgütü P K K'nın radikal yönünü de gündeme getirdi. Özellikle sivillere ve doğal kaynaklara yönelik gerçekleştirilen eylemler, radikal sol örgütlerin kullanılması ve uluslararası raporlar tarafından da doğrulanan çocuk kaçırma vakaları Türkiye'nin pençe operasyonlarını bir kez daha kaçınılmaz kıldı. Terör örgütünün özellikle Sincar yapılanmasını güçlendirme stratejisi ve Sincar'da Kandil benzeri yeni bir yapılanmaya gitme çabaları bazı uluslararası aktörlerce de desteklenince operasyona start verildi. Pençe Kartal Harekatı, Türkiye'nin son yıllarda gerçekleştirdiği en geniş kapsamlı ve en karmaşık hava harekatı olarak kayda geçti. Türkiye-Irak sınırı boyunca bulunan terör örgütü kampları ve geçiş yolları nokta atışlarla hedef alındı. Sincar, Karacak, Kandil, Zap, Avaşin, Basyan ve Hakurk bölgelerindeki kamplara etkili taarruzlar düzenlendi. Özellikle Mahmur ve Karacak gibi sınırdan oldukça uzak bölgelere yönelik hava bombardımanı terör örgütünün beklemediği bir hamle oldu.
yirmi beşin üzerinde savaş uçağı daha önce belirlenen hedeflere SİHA'larla birlikte aynı anda ve belirgin bir önceliğe göre hava harekatı gerçekleştirdi. Terör örgütünün geniş alana yayılmış komuta yapısı, depoları ve barınma yerleri etkisiz hale getirildi. Yüksek teknoloji kullanılan Pençe Kartal Operasyonu aynı bölgelere yönelik Pençe Kaplan Operasyonu'nun yolunu açtı. Türkiye, yirmi iki Haziran iki bin on beş tarihinden itibaren bölgede sürdürdüğü terörle kesintisiz mücadele stratejisi kapsamında Irak'taki terör örgütü P K K'ya yönelik düzenlediği Pençe Kartal Operasyonu'ndan iki gün sonra bu kez sahada Pençe Kaplan Operasyonu'nu başlattı. Türk komandoları, ateş destek vasıtaları, atak helikopterleri, SİHA ve İHA'ların desteğiyle başta terör örgütü P K K olmak üzere tüm terörist unsurları etkisizleştirmek amacıyla önce Haftanin, ardından terör örgütlerinin etkin olduğu diğer bölgelere girdi. Haftanin'e öncelik verilmesinin nedeni Türkiye sınırlarına sızmak için teröristlerin bu bölgeyi kullanmasıydı. O bölgede harekatın ilk anlarında yüz elli hedef vuruldu. İlk otuz altı saatte bu rakam beş yüzü geçti. üç yüz kilometrelik bir hatta ve hiçbir Iraklı güvenlik gücünün bulunmadığı alanda gerçekleştirilen Pençe Kaplan Harekatı öncelikle Kandil'i izole ederek ve ardından Sincar bölgesindeki baskıyı artırmayı hedefliyor. Sonraki hedefse terör örgütü P K K'nın Suriye ile bağlantısını ve örgütün Suriye kolu Y P G'ye desteğini kesmek ve tabii ki terör koridorunun oluşturulmasını engellemek. Terör örgütünün Irak-Suriye bağlantısının kesilmesi, Y P G'nin Suriye'de son dönemde sivillere yönelik düzenlediği terör eylemlerinin de durdurulması anlamına geliyor. Türkiye, son dönemde özellikle DEAŞ başta olmak üzere Irak ve Suriye'de yürütülen uluslararası terörle mücadeleye verdiği destekte olduğu gibi bölgenin istikrarsızlaştırılmasını önlemek, kendi ulusal güvenliğine karşı gelecek terör saldırılarını engellemek ve mülteci akınlarını önleyecek önlemleri almayı sürdürüyor. Türkiye, esasen Irak'ın egemenliği ve güvenliği içinde tehdit oluşturan P K K ile ortak mücadele için Irak makamlarıyla yakın işbirliğine hazır.
Bu çerçevede uluslararası hukuktan kaynaklanan hakları kapsamında İran sınırından Akdeniz'e kadar olan istikrarsız bir bölgede oluşacak otorite boşluğunun terör unsurlarına alan açmasını önlemek için her zaman olduğu gibi uluslararası aktörlerle işbirliğini de sürdürecek.